Bize söylenen şu, 3600 ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm kamu çalışanlarına verilmesi noktasında bir çalışma yapılacağı noktasında. Bunu zaten Sayın Cumhurbaşkanı açıklamıştı kamuoyuna. Buna keşke bir süre koysaydık. Yani yıl sonuna kadar parlamentodan yasalaşacak denmiş olsaydı. Efendim, disiplin cezalarının affının için çalışma yapılacağı söylendi. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarının belli periyotlarla yapılmasını zorunlu hale getirilmesi noktasında çalışma yapılacak. Bakın altını çiziyorum. Çalışma yapılacak. Bunlar da nihai kararlar değil. Oysa ki çalışma yapmaya gerek yok. Eğer bir disiplin affı yapılacaksa, 3600 ek göstergeyle düzenleme yapılacaksa, diğer taraftan görevde yükselmeyle ilgili bir karar oluşturulacaksa toplu sözleşme masasında çok rahatlıkla bu kararlar alınıp yürürlüğe sokulabilir. Mobbingle mücadelede izleme kurulu var biliyorsunuz. Çalışma Bakanlığı bünyesinde sendika temsilcilerinin buraya alınması, izleme kuruluna alınması noktasında bir çalışma yapılacağını, engelli memurların kamu lojmanlarından faydalanmaları noktasında öncelik tanınacağıyla ilgili Sayın Bakan'ın çalışma yapacaklarını ifade etti. Ama bu meseleler evet yani önemsiyoruz. Ancak kamu çalışanlarının sorunlarını, kamu çalışanlarının ekonomik sıkıntılarını, sosyal problemlerini çözecek öneriler değil. Dolayısıyla önümüzde süre var. 22 Ağustos'a kadar müzakereler devam ediyor kanun gereği. Ondan sonra hakem heyeti devreye girecek. Kamu işveren heyetinden Türkiye'deki yaşadığımız, piyasada yaşadığımız sıkıntıları dikkate alarak, Türkiye'deki ekonomik göstergeleri dikkate alarak çalışanlarımızın ve emeklilerin insanca yaşayabileceği bir ücrete kavuşturacak bir teklifi tekraren toplu sözleşme masasına getirmesini bekliyoruz. Söyleyeceklerimiz bunlar. Değerli basın mensupları, İnşallah bu rakamlar tekrar revize edilir, müzakere edilecek bir rakamla gelinir. Dolayısıyla bu rakamları biz müzakere edilebilir dahi görmüyoruz.